Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Uğurcan'la birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Merhaba Uğurcan.
Merhaba.
Evet, şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Oyuna başlayacağız. Ben Dynamite'ımı 14 ya da 15 yapacağım. Arkadaşlar şu an başladık oyuna. Ben Dynamite'la oynuyorum. Uğurcan El Primo ile oynuyor. Yani ben şuradan şunu kırayım. Ana bir öldüm onu, aldım onu. Uğurcan kaç kaç kaç. Adamın ismi Bibi. Allah belanı ya. Neyse kupam az gitti. Arkadaşlar bir bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ben B'yi seçeceğim. Seçtim B'yi, oynayacağız. Diğer elde şey yaptık, yenildik. Diğer elde yenildik arkadaşlar. Şimdi bu elde yenilmeyeceğiz diye düşünüyorum. İnşallah yenilmeyiz. Dynamite'ı kasmayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim. Belki Rosa'yı seçerim. Uğurcan ölüyorum ben. Kaç. Öldüm. Orada şey var bu arada, El Primo. Al onları. Al onları, kaç. Ama beni bekle. Almadan beni bekle. Alma. Al al. Kaçıncı olduk? Ha, ben doğdum. Neyse ölürüm ben. Ben doğdum arkadaş. Aa, öldüm. Dedim ya. Dördüncü olduk. Kaç buldum? -1 yedi. Arkadaşlar ben şimdi başka bir karakter seçeceğim.
Arkadaşlar ben Nit oluyorum.
Ben ne olayım? Yok. Bubble Trouble. Samantha. Uğurcan şu an benim yedek hesabımda oynuyor arkadaşlar. O yüzden güçsüz. Gerçek hesabı 2600 604 falan. Öyle bir şey. O yüzden benim hesabımda oynuyor şu an. Benim yedek hesapta.
Adam var.
Nerede?
Gol.
Kaç kaç.
Ben alırım.
Ben sana kaç dedim değil mi? Al şimdi öleceğiz ama. Ben diğer el Carl'ı seçeceğim. Gel buraya.
Ya ben <laughs> arkadaşlar bu ne?
Ben de arkadaşlar bu sefer birinci olacağız.
Emin misin? Ha?
Eminim.
Çok mu?
Haydi girelim. Merhaba.
Niye merhaba yazıyorsun? Bu ne ya? Bir şarj doluyor bir dolmuyor. Burada seni patlatacağım. Ay internet çekmedi. Hemen atalım bakalım adamları. O Poco'yu biz rahat aldık var ya. Aa, robot.
O bana geliyor.
La hiçbiri mi değmez şu robota ya?
Süper gücümü onunla kullanayım mı? Ha?
Kullanma. Kan üstüne. Hemen koyayım ben seni ne? Ben bunlarla ne yapacağım? Birisini aldım. Aa, alamadım. Aa of nasıl oynadım ama. Git oradaki güçleri al.
Yok yok ölüyor.
Güzel oynadım ha. Geldim arkadaşlar. Şuna sıkalım. O ne bir mi o?
Devran.
Aa geliyorum geliyorum. Aferin. Üçüncü olduk. Ama kaybettik.
8 bit ol.
8 bit olacağım arkadaşlar.
Alırız.
Bakalım 8 bit olacağım Uğurcan'ın talimatlarına göre. Ay yanlış yere girdim arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Tekrardan merhaba diyorum.
Aa, arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Gene aynı yerden başlatacağım. Ben sonra Rose'u alacağım. Şurada birisi var mıdır? Yoktur. Alırız biz. Gel gel.
Bunu da mı aldın? Canım az. Kaç. Arkadaşlar şu an çok riskli. Evet. Uğurcan kaçtı. Evet ben de geldim. Uğurcan kodda güzel oynuyor arkadaşlar. Öldür onu, öldür. Ne takım Uğurcan ya. Allah. Ha takım olalım, takım takım. Dördümüz takım hadi. Hadi dördümüz takım. Aa doldu ultim. Ultim doldu. Kardeşim sen ne gidiyorsun? Kanka ben ultiyi bastım ama niye gelmedin? Kanka üçüncü olmayak gene lan. Geliyor, öldür onu. Ben Daryl seçeceğim arkadaşlar. Daryl yakından iyi vurar.
Arkadaşlar ben de El Primo seçiyorum artık gidiyor. Ben El Primo ile başlıyorum artık arkadaşlar.
Get ready. Seçtim arkadaşlar. Ya bu şarj ne ya?
Arkadaşlar benim gerçek hesabımda Jackie var. Annemin telefonunda, annem telefonunu vermediği için dedemin hesabında oynuyorum.
Allah internet çekmiyor. Arkadaşlar inşallah böyle devam etmez lan. İnternet çekmiyor. Aa hocam bir kişi aldı.
Ol. Aa Max. Max var.
Ultim doldu benim.
Buran Max var.
Alırım lan ki onu.
Aynen alıyor.
İki tane en iyi karakterim. Kanka kim alır, ben mi o mu? İkimiz de öldük. Ben onu aldım, o da beni aldı. Git bak oradaki iki yük al. Bekle ben geldim. Ya ben sizi niye alıyorum ya? Arkadaşlar artık birinci olursak videoyu kapatacağım yani. 2 saattir birinci olamıyoruz ya.
Kapatma. Olacağız bu sefer.
Birinci olursak kapatacağım videoyu arkadaşlar.
Yok yok devam ettik. Harika.
Artık bitti bu iş ya.
Bayağı heyecanlı yanıyor.
Ulan düzgün oyna. Adamlar 20 rütbe 500 kupa düzgün oyna.
Evet arkadaşlar girdik.
Bakın
Ben Frank'le girdim. Hop 8 bit hop. Gelmez yine. Kanka onu alırsın sen.
Alamam.
Ya niye kaçtın ya? Alırım. Bu elde birinci olamazsak videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Gidiyorum da birinci olamaya.
Kapatırım videoyu. Öldür onu. Benim ultim var, adamları öldürebilirim yani.
Aa 9'luk şeyli.
Alırım ki. Kaçıyor ama. Ultim gördü ya. Anne kaç kaç kaç. Aa, bir de birinci mi oluyoruz?
Kanka 13'lük şeli var.
İlk kez hesaplaşma.
113'lük şeli 16.
Alırım ben onu. Alırım ben onu. 16 mı?
16 yükü. Kaç kaç.
Evet, ben kaçtım. Önüne ikisi de 19. Adamlar hiç ölmemiş. Ya git. Adamda aksesuar varmış ya.
Devo Rico tek birinci olacağız. Rico benim dediğim karakter olursan alırım.
Arkadaşlar Rico oluyorum. Birinci olursak videoyu da kapatıyorum.
Kapatma. Devo. Devo.
Kapatacağım bana.
2. Bak bir tane geldi.
Hadi. Bunu görüyorum. Elmas kapmaca oynayacağız. Ya da yok. Let's go. Adamlar 19'lukta arkadaşlar. Ben onları alamazdım. 19 ne biliyor musunuz? 19 dünyanın en büyük sayısı.
Yok. Bazıları 20 yaptı.
Ha, bravo. İki kişi ne alıyorsunuz? Saklan saklan, nereye gidiyor? Burası olmuş trende.
Allah daha mal.
Sobasını yakanım Borus kan. Ya bu ne internet işte şeymiş. Senin ben filmini. Ya sen almışsın. Ben onu alır mıyım? Kaç.
Devam.
Aman hepsi bize saldırıyor.
Kanka orada atıcı var.
Ben de vururum gibi. Ananım. Evet arkadaşlar, gene yenildik. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.